Gençler merhabalar. Bugünkü dersimiz çarpan ve katlar. Zaten son gelen şeyler LGS sınavının artık birinci dönem, yani çarpan katlar ve şeye kadar, özdeşliklere kadar geleceğini belirtmişti Sayın Bakanımız. Şu anda biz geçmiş konuları bir tekrar edelim, 8 sınıf konularını. Sonrasında yeni nesil sorular çözmeye başlayacağız. İlk konumuz çarpan katlara şöyle bir bakalım. Tanım neydi çarpan katlarda? Bir A pozitif tam sayısını tam bölen, bakın bu çok önemli, tam bölen demek neydi? Kalanının 0 olması. Her pozitif sayıya A tam sayısının birer pozitif çarpanıdır. Yani eğer sayının negatif çarpanı istenirse de sayıların önüne eksi getiriyoruz. Yani bulduğumuz pozitif çarpanların önüne eksi getirerek negatif halini yapabiliyor idik. Şimdi gençler bir örnekte de anlatayım ben bunu. 120 sayısının pozitif ve negatif çarpanlarını bulunuz. Nesini bulacağız? Pozitif ve negatif. Şimdi bir notum var. Yani yukarıdaki tanımı özel. Şimdi bakın nottaki önemli olan argı şu. Önergı. Amaç çarpanı bulursak bölenini de buluruz. Bölenini bulursak çarpanı da buluruz. Şimdi çarpanları kolay almanın yolu da bir baştan bir sondan gitmek. Benzer şekilde örneğin 120 için söz etmiştik. 1 çarpı 120 120, 2 çarpı 60 120, 3 çarpı 40 120, 4 çarpı 30 120, 5 çarpı 24 120, 6 çarpı 20 120, 8 çarpı 15 120, 10 çarpı 12 gene 120 yapacak. Bakın 1 ile 120'yi aldım, 2 ile 60'ı aldım, 3 ile 40'ı aldım. Bir baştan bir sondan çarpımını daima 120 olacak derecede alırsam bunların hepsi aslında 120 sayısının birer pozitif çarpanı diyeceğiz. Yani dolayısıyla 16 tane pozitif tam sayı çarpanı vardır diyoruz. Negatifleri alacağımız zaman ne yapıyoruz? Gençler o zaman sadece önüne eksi alıyoruz. Eksi 1, eksi 120, eksi 2, eksi 60, eksi 3, eksi 40, eksi 4, eksi 30, eksi 5, eksi 24 gibi bakın eksi 6, eksi 20. Yukarıda yazdıklarımın hepsinin eksisi aşağıda var. Yani 16 tane pozitif varsa otomatikman aynı sayıların eksisi olduğu için 16 tane negatif çarpanı var diyeceğiz. Tabii ki LGS sınavında pek negatif çarpan söz konusu olmayacaktır ama bilgimiz dahilinde bulunması bu açıdan önemli. Şimdi bir dikkatimiz var. Önemli bir konu. Kaynakta da eğer sadece çarpanları derse pozitif çarpanlarını alacağız. Negatif dediği sürece, özel bir negatif dediği sürece negatifini alacağız. Bunu unutmayalım, oldu mu? Şimdi bir soru var. Aşağıdaki sayıların çarpanlarını bulunuz dedik. A 72'den söz ediyorum. Bakın 72 yine 1 çarpı 72, 2 çarpı 36, 3 çarpı 24, 4 çarpı 18, 6 çarpı 12, 8 çarpı 9. Gene benzer işte bir baştan bir sondan aldığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane ne oldu? Çarpan oldu mu? Yani 12 tane pozitif çarpanı. Peki çarpan dediğimiz zaman sadece pozitif akla geliyordu, unutmuyoruz. Benzer şekilde 108'in de aynı. 1 çarpı 108, 2 çarpı 54, 3 çarpı 36, 4 çarpı 27, 6 çarpı 18, 9 çarpı 12. Peki diyeceksiniz hocam 9 çarpı 12'de bittiğini nereden biliyoruz? Şimdi Sayılar birbirine yaklaştı değil mi? Sayılar yaklaştığı zaman zaten çarpanlar bitmeye yaklaşır. Yani ben mesela 10'u 108'e bölemem. 11'i bölemem. Demek ki burada bitirmem gerekiyor. Benzer şekilde bunda yine ne oldu? 12 tane çıktı. Ama bu ikisinin 12 olması bir tesadüf. Hep bütün çarpanlar 12 çıkacak diye bir kural yok. Şimdi C ve D'de 150 ve 270 var. Bunu da birlikte ödev olarak sizin yapmanızı isteyeceğim. Eğer bir bakalım diğer videoda bunun nasıl yapıldığını birlikte görürüz. Şimdi bir notum var. Yani bir sayının asal çarpanlarını bulmak için, bir sayının asal çarpanlarını bulmak için sadece bulunan çarpanların asalları alınır. Şimdi burada demek istediğim biraz nottan anlaşılmıyor ama şöyle söz edeyim. Örneğin yine 72'ye dönelim. Ne yaptık biz 72'de? Asal çarpanlarını normal çarpanlarını ayırmıştık. Asıl olanlar hangisi bu sayılar arasında? 2 ve 3 değil mi? Demek ki bu 2 ve 3 bunun asal çarpanlarıymış. Yani 72'nin asal çarpanları 2 ve 3'müş. Şimdi benzer şekilde aşağıdaki örneğe bakalım. 180 sayısının asal çarpanlarını bulmuş. Yine aynı mantıkla ayırmıyor muyuz? Ayıralım. 1 çarpı 180, 2 90, 3 çarpı 60, 4 çarpı 45. Bakın hepsi 180 yapıyor. 5 çarpı 36, 6 çarpı 30, 9 çarpı 20, 10 çarpı 18, 12 çarpı 15. Olmak üzere bunun da 18 tane çarpanı var. Yalnız 2, bakın 3 ve 5. Bu sayılar bunların asal çarpanı konumuna geliyor. Gençler ilk dersimi burada bitiriyorum. Şimdi küçük bir arayla ikinci videomuza geçtiğimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. İlk dönemin konularını bu şekilde konu eksiğimizi tamamlayacağız. Sonraki videolarımda da yeni nesil soruların çözümleriyle de devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.